Merhaba arkadaşlar. Kıl testeresi işlemeciliğinde kolay bir pratiği sizinle paylaşmak istiyorum. Genelde bilgisayar çıktısıyla çalışıyorum ve bunu da tavsiye ediyorum sizlere. Olduğu atölyedesiniz ve anında bir görüntü çıkartmak istiyorsunuz veyahut da isim yazmak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bunu da en pratik yönden kıl testeresinde şablon çıkartabilmek için kırtasiyelerde bulunan A4 kağıdı büyüklüğünde kopya kağıtları var ve telefon, Android telefonların da ekranından görüntü ve kopyalama işlemi yapabiliriz. Basit bir yöntem ve etkileyici bir yöntem, güzel. Ekran zaman aşımını yüksek, yani 10 dakikalığını ayarlıyorum. Tabi dikkat etmeniz gereken bir husus, elinizi fazla temas ettirmeden kopyanızı alabilirsiniz ve kıl testeresi motifi olarak da kullanabilirsiniz. Güzel bir yöntem. Seri iş ve güzel motiflerin alınması için, tabi küçük ekran motiflerinin alınması için güzel bir yöntem. Tavsiye ederim. Ben şimdi bir tane 3D motifi alıyorum. Ekranın büyüklüğü de yeterli. Buradan ölçümü de kolay. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Videonun uzun olmaması için çizim yapasıya kadar videoyu donduracağım. Çizimi bittikten sonra devam ederiz. Arkadaşlar çizimim bitti. Yalnız bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Çizimi yapmadan önce ilk önce bunu bu şekilde ekran görüntüsü de aldıktan sonra mesela bunu birazcık bu resmi tam istediğimiz formda ekranın boyutuna göre ayarladıktan sonra ekran görüntüsü alarak işleminize devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ekran görüntüsü aldıktan sonra herhangi bir büyüme esnasında tekrar eski boyutuna dönecektir. O yüzden çizim yaparken de o kadar zorlanmadan motifi çıkartacaksınızdır kağıt üzerine. Ben şimdi bunu köşe kenarlarını da keseyim çizdikten sonra. Bu şekilde şablonumuzu hazırladık arkadaşlar. Ağacın üzerine yapıştırıp kesimimize başlayabiliriz. Motifi çizdikten sonra üzerinden hafif düzeltmeler yaparak kesime hazırlayabiliriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tablet, eğer tabletinizde varsa tabletten daha büyük motifler almanız daha kolay ve mümkün olur. A4 kağıdının neredeyse yarısı kadar ekranları oluyor. Daha da büyükleri de olabiliyor gerçi tabletinizin ebatına göre. Oradan da istediğiniz görüntüleri istediğiniz ebatta anında alabilirsiniz. Biz şimdi bunun kesimine başlayalım arkadaşlar. Bakalım ortaya nasıl bir 3D çalışması çıkacak. Videoyu çekerken biraz hızlı, her zamanki olduğu gibi hızlı çekeceğim. Çünkü video uzun olunca izleyenler sıkılıyorlar. Önemli püf noktalarını yavaş geçmeye çalışıyorum. İyi seyirler dilerim. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız yayınladığım videolardan çabuk anında haberiniz olur. İyi seyirler diliyorum.